Arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Benim adım Ada. Bugün sizlerle beraber oyunun adını unuttum. Subway Surf oynayacağız. Arkadaşlar ne diyecektim? Bu arada ben oynarken ölmüşüm. Yani videoyu açarken ölmüşüm, pardon, karıştırdım. Bugün arkadaşlar kutu açacağız ama 10.000 yapmak istiyorum bir paramı. Şu an 8690 olmasa da 9000 yapacağım. Hilesini yüklemedim bile çünkü kutu açılımında biraz şey olurdu. Hileli vardı aslında, sildim, şimdi şeyini yükledim, biraz geliştim. Hadi bakalım. Oyun bu arada çok gelişmiş, ben oynamayalı. Bu benim küçüklük oyunlarımdan biri. Ben küçükken arkadaşlar eğilmeyi bile bilmiyordum. Bu arada bir sürü görev yaptım ve 2000 para da yapmıştım bir oyunda. Yani bu dün bu aralarda değil de. Götür beni aya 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 aya. Ben niye oraya geçtim bilmiyorum, ne fark ediyordu. Çok hızlandı. Götür, götür, götür benim paralarımı. Götür, götür. Allah, öldük. Ah! Bir tane şey harcayalım. Zaten 6 TL. Ama çok hızlandı.
Çok hızlandı, çok hızlandı, çok hızlandı, çok hızlandı. Bir tane daha Paris işaretinden alsam tamamdır. Kutu açabiliriz. Ama belki. Sonrasında ne var bilmiyorum. Allah. Ben kaçıncıyım? Birinci mi? Ha? Ha, tam birinci değilmişim. Daha benden yüksek olanlar da var. Bende gümüş var, diğerlerinde daha da yüksekler de var. Ama birinci olmama az kalmış. Burada birinciyim. Bakayım param 9308. Siz daha fazla sıkılmanızı istemediğim için artık açmaya başlayacağım. İlk önce şu görevlerde bir şeyler var. Ben direkt şimdi şeye gireceğim. Dükkana gireceğim. Kutulara gireceğim. Ama ilk önce şurada topladığım şeylerden bir tane şey var. Kutu var. Onu açacağım. Para çıktı. Pardon, yanlış yere girdim. Shop. Shop dükkan. İlk önce şu 6 TL'lik olan şeyden atacağım kutudan. Evet, şimdi başlıyoruz 500'lük kutulara. UFO geldi. Vay şapka.
Para da geldiği için hiç bitmez. Bana para verme abi ya. Ben başka şeyler istiyorum. En sonunda seri açıyorum. Şu an aynı şeyler geliyor. Arkadaşlar zaten sürekli aynı şeyler geliyor. Arkadaşlar çok güzel şeyler gelmiyor. Param bitene kadar alacağım. Ve bitti paramız. 333. Alamıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sürekli aynı şeyler çıkıyor kutulardan Subway Surf'te. Zaten sanırım tek temalar değişiyor Subway Surf'te. Zaten çok önceden de böyleydi. Hiç oyuna böyle yeni karakter veya şey eklenmiyor. Bir de arkadaşlar böyle yeni teklifler falan geliyor. Başka da bir şey olmuyor. Böyle videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.